Nedense Ünye'yi yönetenler, Ordu'yu yönetenler bu sahil merakından bir türlü kurtaramıyoruz. Şimdi bisiklet yolu için gene bula bula e, Ünye'nin, e, Karadeniz'in belki de en e, bozulmamış olan sahilini buldular. Şimdi bu tür şeylerde alternatif aranması gerekiyor. Yani oturulduğu yerden e, yapılan projelerle, bir de başladıktan sonra el yordamıyla, işte e, kervan yolda düzülür hesabıyla yapılan yatırımların e, daha sonra e, halkın ne şekilde mağdur edildiğini her yerde görüyoruz. Bir tane iş makinesi karikatür gibi orada duruyor. Onun da parçası bozulmuş galiba. E, oradaki kaldırımın kenarındaki o şevi, şevdeki kayaları, dalga kıran şeklindeki kayaları almışlar, kumsalın üzerine atmışlar. E, belirli bir miktar hafriyat yapılmış. E, Bir rezil bir vaziyette duruyor. Biz ümit ederiz ki bu rezillik, yani iki seneye, üç seneye, dört seneye sari bir şekilde sahilde insanların kullanımına e, alanındaki bu şey uzun süre devam etmez. E, böyle bir yatırımın eğer bütçesi de zamanında düzgün otu-, e, oluşturulmuşsa e, bir aylık bir süre içinde bunu iş makinasıyla, işte elemanıyla, kalıpçısıyla, e, ne bileyim asfaltçısıyla, betoncusuyla tam olarak bir ekip olarak oraya getirilir. Bu işte yapılır, bitirir, bitirilir. Sonra e, yapılan işlerin şeffaf olması lazım. Projenin nereden geçeceği belli değil. E, kaldırımın kenarında e, belirli bir miktar genişleterek diyorlar, bu e, bisiklet yolunu yapacağız diyorlar ama e, belediyeler şeffaf olmak durumunda. Yani projeyi insanlara açmaları lazım. Projeyi işte şu şekilde yapılacak, şuradan şu şekilde geçilecek, şurada e, kaldırım şu kadar genişletilecek, e, şu kısımda işte kaldırım, e, mevcut kaldırımın belli bir bölümü boyanarak geçilecek diye e, bu şekilde e, e, ayrıntılarıyla projenin net olması lazım. E, İnşallah e, Fatsa'nın merkezine yapılan, Fatsa'ya yapılan meydan projesine ve meydan ve otopark projesine dönüp senelerce kangren olacak şekilde e, sahil halkın kullanımına kapatılmaz diyorum. E, korktuğumuz her zaman başımıza geliyor ve bu işin başlangıcında da başlangıcındaki e, laletayınlığı da gördüğüm, gördüğümüz zaman e, bu işin senelere sarkacağını ve oralarda da kalıcı bir kirlilik bırakacağına inanıyoruz. İnşallah e, yapılan şeyler e, çevreyi e, yeteri kadar rahatsız etmez. E, çevreye de Ünye'nin sahil dokusuna da E, zarar vermez diye ümit ediyoruz, ümit etmek istiyoruz. E, ben başlanılan işin e, yeterli ekiple, yeterli şeyle, e, madem projesi yapıldı, ihalesi yapıldı. İhale şartnamesine herhalde orada bir tane iş makinesi ve bir tane kamyon diye başlanmadı. E, bunu e, yetkililerin takip etmesini, e, yapacak yüklenici kişinin de bir an önce mağduriyeti önleyecek şekilde hızlı bir şekilde bu projeyi yapıp bitirmesini talep ediyoruz.